Değerli basın mensupları, değerli Beşiktaşlılar, dünyanın en güzel stadının bulunduğu Dolmabahçe'ye, Beşiktaş İnönü Stadı'na hoş geldiniz. Bu akşam bizim için özel bir akşam. Ee, bu akşam Beşiktaş Stadı'nın bünyesinde bulunan e, Divan Restoran'ın White Pepper isimli e, markasının e, açılış akşamı olacak. Bu akşam biz e, buraya e, takımlarımızı da davet ettik. Hocalarımızı davet ettik, yöneticilerimizi davet ettik ve size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü e, zaman zaman e, lokasyon konusunda e, herkes çok merak ediyor. Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün bu dünyanın en güzel stadyumu Türkiye'nin en güzel yerinde bulunuyor. E, Dolmabahçe Sarayı biliyorsunuz Sultan birinci. Abdülmecit döneminde bin sekiz yüz kırk üç yılında yapımına başlandı. Balyan, Mimar Balyan tarafından ve bin sekiz yüz elli altıda tamamlandı. Cumhuriyet dönemine kadar çeşitli kesitler dışında Osmanlı ailesine ikametgah olarak hizmet verdi ve hepimizin bildiği gibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ilk kez bin dokuz yüz yirmi yedide bu görmüş olduğunuz saraya geldi ve sarayda Türk e, Tarih Kongresi'ni gerçekleştirdi. Birinci ve ikinci dil kongrelerini gerçekleştirdi. Ve bu sarayın bizle ilgili çok önemli bir tarafı var. Ee, Osmanlı Sarayı'nda çalışan Beşiktaşlılar o dönemde Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nü kuruyor. Ve e, milli mücadelede ön saflarda mücadele ediyorlar ve Cumhuriyet'in kuruluşunda ve daha sonraki yönetiminde de Beşiktaşlılar her zaman çok önde ve milletini, devletini seven bir grup olarak çalışmalara devam ediyor ve spor kulübü olarak da Türkiye'nin en eski spor kulübü olmaktan da büyük bir e, gurur duyuyoruz. Biliyorsunuz Atatürk Samsun'a giderken annesini ve kız kardeşini yine Beşiktaş'a emanet ediyor ve e, sarayın yetmiş bir numaralı odasında on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde hayata gözlerini yumuyor. E, buradaki Bezmialem e, Valide Sultan Camii de bizim için çok büyük önem taşıyor. Zira Onursal Başkanımız Süleyman Seba'nın da cenaze namazı burada kılınıyor. Ve stadımızın aslında temelinin atılması da çok enteresan. Ee, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında burası Dolmabahçe Sarayı'nın eski ahırları.
Burada temel atılıyor ve İtalyan mimar Violi, Mimar Fazıl Aysu, Mimar Şinasi Şahingiray tarafından e, bu stat yapılıyor ve yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz kırk yedi'de deniz tarafı, ya buradaki e, kalede Süleyman abinin e, attığı ilk golle açılış yapılıyor. Daha sonra e, altmış altı yıl boyunca Türk sporuna İnönü Stadı hizmet ediyor ve iki bin on üçte o e, çok güzel görüntülerle veda ediliyor buraya. İnsanlar koltukları alıyor götürüyor. E, hüzünlü bir ayrılış oluyor ama daha sonra e, temeli atıldıktan sonra Mimar Bünyamin Derman ve Metin Demir'le birlikte e, stadımız on Nisan iki bin on altıda tamamlanıyor. Ve yine ilk maça e, yine deniz tarafındaki kalede Mario Gomez golünü atıyor ilk maçta. Bunları böyle küçük bir hatırlatma yapıyorum çünkü insanların zihinlerinde en azından e, tekrardan bir canlansın. E, bu e, bugün e, devreye girecek olan restoranımızın manzarası Türkiye'nin en güzel yerinde ve en etkileyici e, noktada bulunuyor. Bu saat kulesi de Banyan tarafından yapılıyor. E, Valide Sultan e, Camii de, Bez, e, Bezmi Alem Valide Sultan Camii de aynı şekilde Balyan tarafından yapılıyor. E, biliyorsunuz e, burada iki bin on dokuz yılında UEFA Süper Kupa finali yapıldı. Ve şimdi yine iki bin yirmi beş ve yirmi altı sezonundaki Avrupa Ligi finalinde yine stadımız ev sahipliği yapacak. Biz bundan dolayı çok mutluyuz. Bir kere her şeyden önce bütün bu çalışmalarda emeği geçen tüm yöneticileri, devletimizi, kamu görevlilerini, herkese burada yönetim kurulumuz ve camiamız adına teşekkür ediyorum. Bu büyük bir emektir. Yani şöyle bir baktığınız zaman biz sadece geldiğimizde çatıyı değiştirdik. Bu emeğin ne kadar büyük olduğunu gördük. O yüzden emeği geçen tüm yöneticilerimize, çalışanlarımıza, bu emek geçerken karda kışta e, takımımızı destekleyen taraftarımıza, yani e, yıllarca başka statlarda Beşiktaş maçını oynadı. Taraftarımız Beşiktaş'ı hiç yalnız bırakmadı. Onlara buradan tekrar yönetim kurulum ve camiam adına şükranlarımızı sunuyoruz. Devletimize teşekkür ediyoruz bu stadımızı burada yeniden yapılmasına imkan tanıdıkları için. Beşiktaş biliyorsunuz kendi stadını kendi imkanlarıyla yaptı. Bu çok kıymetlidir. Yani bugün üzerindeki yüklerin önemli bir bölümü de bu stadın yapımından kaynaklanmaktadır.
Pazar gününden itibaren Beşiktaş'ta e, Cumhuriyet Bayramı e, faaliyetleri başlayacaktır. O hafta boyunca tüm takımlarımız kırmızı renk formayla sahaya çıkacak tüm branşlarda. Bunun hazırlığına biz altı ay önce başladık. E, forma hazırlığına e, ve güzel bir e, renk kombinasyonu içerisinde Beşiktaş futbol takımını e, Konya maçında göreceksiniz. Stadyumda güzel sürprizlerimiz olacak. E, aynı zamanda bu hafta boyunca da Cumhuriyetimizi kutlama etkinliklerimiz devam edecek. E, burası Cumhuriyet kutlamalarının ana kalbi niteliğinde. Beşiktaş İnönü Stadı ve e, Dolmabahçe. E, o yüzden tüm taraftarlarımızın bu etkinlikte bulunmaları bizim için fevkalade önemli. Tekrar söylüyorum, bugün açılacak olan bu e, restoran e, daha önce faaliyete geçmişti. Bu üst tarafı yeni bitti. Bu çok etkileyici bir yer. E, Divan grubuna bu yaptıkları çalışmadan dolayı da çok teşekkür ediyorum. Bu akşam aramızda e, Gio hocamız olacak. Geldiler, buradalar. E, Dusan hocamız olacak. Tüm sporcularımızdan e, sakat olmayanlar burada olacak. Tedavi olanları biz e, tedavilerine devam ettikleri için yormak istemedik. E, burada Beşiktaş camiasının eski divan kurulu başkanları burada. Eski yöneticileri burada. E, katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sorularınız varsa da bunları cevaplandırmaktan onur duyarım Beşiktaş Jimnastik Kulübü adına. Buyurun.
Başkanım, sezon başından bu yana e, futbol takımı Süper Lig'de olağanüstü ve istikrarlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Yani Süper Lig'deki bu Beşiktaş'ın performansını nasıl değerlendiriyorsunuz ve final hakkında neler söylüyorsunuz? Yani sezon bitiminde Beşiktaş'ı nasıl göreceğiz?
Şimdi İsmail Bey, her şeyden önce e, tüm sporlarda sezon çok uzun. Bu sezonu değerlendirirken mutlaka iniş çıkışlar olacaktır. Beşiktaş Kulübü geçtiğimiz seneki yaşanan çok büyük sıkıntılı dönemden sonra büyük bir transformasyon içine girdi ve takımın bütün iskeletini değiştirdi. otuz sekize yakın oyuncu geldi ve gitti. Yani transfer ettiğimiz oyuncu sayısı sekiz seviyelerinde ama gidenleri düşünecek olursanız, hatta gidenlere halen maaş ödeyeceğimizi, ödediğimizi düşünecek olursanız yükümüzün ne kadar ağır olduğunu fark edersiniz. Gio hocamız ve teknik ekibimizle yöneticilerimiz başta Sayın Hüseyin Yücel olmak üzere e, mükemmel bir çalışma yaptılar.
Yani tüm yönetim kurulu arkadaşlarım bu konuda yardımcı oldu. Ümraniye'de teknik heyetimiz yardımcı oldu. Çok iyi scout ekiplerimiz var, onlar yardımcı oldu ve geldiğimiz noktada biz çok iyi bir iskelet kurduğumuzu düşünüyoruz. Ve Beşiktaş artık e, altıncı haftada yarıştan çekilen bir e, takım hüviyeti olmaktan çıkıp yarışmacı takım haline geldi. E, biz takımımıza çok güveniyoruz ve bugün içinde bulunduğumuz ligdeki neticelerimiz Beşiktaş için umut vermektedir. Bakın, sporda inişler çıkışlar olur. Yani maçları seyrettiğiniz zaman son saniyesi de kaybedilen basketbolda, futbolda, tüm branşlarda maçlar vardır. Biz de benzer şeyleri bütün takımlar yaşayacaktır. Sadece biz değil. Yani bu sporda e, neticeleri analiz ederken e, dünyanın sonu olmadığını iyi analiz etmemiz lazım. Biz bu takıma güveniyoruz. Bu takımın ahengi çok önemli. Ya Beşiktaş çok uzun yıllardan sonra mükemmel bir ahenk kazandı. E, Gio hocamız ve teknik ekibimiz sayesinde. O yüzden e, bu uzun bir serüven. Bu serüvende e, sabırlı olmalıyız. Beşiktaş taraftarı bu takımı seviyor. Bizim en büyük güvencemiz Beşiktaş taraftarıdır. Beşiktaş taraftarı takımını desteklemeye devam ediyor ve hocasına güveniyor. Biz de bu güveni yerine getirecek sorumluluklarımızı idare heyeti olarak yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu son derece zor bir görev, onu size söyleyeyim. Yani bu görev e, Türkiye'deki belki en zor görevlerden birisi. Yani spor kulübü idareciliği fevkalade zor. Camiaların bir bütün içerisinde hareket etmesi lazım. Birlik beraberlik içerisinde olması lazım. Sizlerin de Beşiktaş muhabirleri olarak e, destekleyici, onarıcı, hataları teknik olarak anlay- anlayışlı e, eleştirileri yapıp ama hiçbir zaman kişisel hakarete varmayan, kişisel eleştirileri şahsa indirgemeyen eğer yorumlar yaparsanız biz de çok memnun oluruz. Her türlü yorumu yapmaya hakkınız vardır. Yani sizin mesleğiniz bu. Bizi de eleştireceksiniz. Spor takımını da eleştireceksiniz. Bu çok normal ama dediğim gibi hep o e, layık olduğumuz sınırda bu hareketi devam ettirdiğimiz takdirde de herkese örnek oluruz. Biz bugün Türkiye'deki tüm kulüplere bu mesajı veriyoruz. Bu dilden vazgeçmesi lazım herkesin. Eğer başkanlar bu dilde konuşmaya devam ederse sosyolojik olarak birçok sıkıntılar yaşanır. Türkiye'de gençler arasında yaşanan sıkıntıları da görüyorsunuz. Yani spor çok önemlidir. Spora teşvik etmemiz lazım. Çocukların, gençlerin buraya gelmesini teşvik etmemiz lazım. Biz bugün yönetim kurulu olarak da lise ve üniversite talebelerine özel bir indirim uygulama kararı aldık bugün. Bunu Kaan Bey bugün açıklayacak. Yani biz gençlerimizin daha çok sporla birlikte haşır neşir olmasını istiyoruz. Spora daha fazla gönül vermelerini istiyoruz. O yüzden yöneticilerin kullandıkları dil burada önemli. Yöneticiler de bu dili kullanırken son derece dikkatli olsunlar. Biz buraya bu akşam da birçok e, rakip kulüplerimizin yöneticilerini davet ettik. E, bu akşam belli sürprizlerle de karşılaşabilirsiniz. O yüzden e, Beşiktaş her zaman ev sahibi olmaktan da mutluluk duyar. Yani Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın vermiş olduğu kahvaltıda bu daveti ilk biz yaptık. E, kulüplerimizi burada toplayacağız. Bu barış ortamının biz devam etmesini istiyoruz. E, sadece taraftara yönelik konuşma yapan yöneticilerin de biraz artık kendilerine çeki düzen vermelerini e, biz özellikle hassasiyetle rica ediyoruz. Çünkü kimseye bu yaramıyor. Bu camialar yüz yıllık camialar ve birbirlerine olan dostlukları devam edecektir ama sahada her türlü rekabette bu geçmiş yıllarda olduğu gibi devam edecektir. Buyurun.
Beşiktaş'a haksızlık yapıldığını düşünüyor musunuz? Her hafta VAR'la verilen veya verilmeyen kararlar var. Haksızlık yapıldığını düşünüyor musunuz?
Şimdi bakın, dün akşam İzlanda maçını seyrettiniz. Hakemler VAR konusunda hiç tereddütlü davrandılar mı? Anında VAR'a gittiler. VAR'ın kararına kimse itiraz edebildi mi? Etmedi. Demek ki dün akşam bize şunu gösterdi. Ayrıca Türk milli takımını dün akşamki çok güzel galibiyetten dolayı kutlarım. Sporcularımızı, teknik heyetimizi kutlarım. Beşiktaş camiası olarak çok mutlu olduk bu galibiyetten. Ee, zira bizim milli takımda üç tane de sporcumuz var aynı zamanda. Ee, oynanan futbol çok güzel bir futboldu. Hakem kararları çok doğru kararlardı ve dün akşamki hakem kararları bence Türkiye'de herkese örnek olmalıdır. Yani Beşiktaş'a, Beşiktaş bunu her zaman yaşıyor ama ben hala VAR konusunda umutluyum. VAR'ın anına göre hareket etmektir. Ee, VAR da güzel bir teknoloji, bunu iyi kullanmak lazım. Beşiktaş zaman zaman e, sıkıntılar çekiyor. Yani hocaların ceza kararında çektiği gibi, yani bir hocanın hiçbir ceza almayıp e, bizim hocamızın ceza alması, bunlar kamu vicdanına, spor vicdanına ters şeyler. Teknik olarak baktığınızda doğru olabilir ama burada kamu vicdanı her şeyden önce, önce gelmelidir. Buyurun. Buyurun.
Sayın Başkanım, üç tane futbolcumuz var milli takımda birlikte tekrardan futbolcumuz Semih Kılıçsoy milli takımda süre alamaması hakkında
Semih çok genç bir oyuncu. Semih'in A milli takımının bir parçası olması çok önemlidir. Semih, Beşiktaş'ın son yıllarda yetiştirdiği en önemli yeteneklerden biridir. Ve hocasıyla birlikte bundan sonra ne olacağını tüm Türkiye'ye ve dünyaya gösterecektir. Biz evladımızdan çok mutluyuz ee, ve geleceğinin çok parlak olduğunu hala düşünüyoruz ve ona inancımız tamdır. Sadece ona değil, takımımızdaki tüm oyunculara inancımız tamdır. Ama soru olarak bunu sorduğunuz için söyleyeyim, Beşiktaş'ın en değerli varlıklarından biridir Semih. Diğerleri olduğu gibi. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bu davette siz de e, katılıp e, bizim hocalarımızla ve oyuncularımızla birlikte olmanızı daha e, uygun görüyorum ve onlarla daha haşır neşir olmanız yerinde olabilir. Geldiğiniz için böyle bir günde bize katıldığınız ve e, bu e, keyifli güne ortak olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. E, önümüzdeki hafta kutlanacak olan Cumhuriyet Bayramı'nı da şimdi şimdiden vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını, nice Cumhuriyet Bayramlarını kutlamayı Allah bu ülkeye nasip etsin. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Tres, seis.